Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden çok özel bir görüntü getirmiş olduk. Her zamanki gibi muhteşem paylaşımlarımız yine gözlerinizi kamaştıracak. Evet arkadaşlar, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den gelen her zamanki gibi hoş görüntüler, kamera arkası eğlenceli kareleri severek izleyeceksiniz. Sizin, sizler için gelecek videolarımızda çok eğlenceli görüntüler paylaşacağız. Muhteşem kamera arkası eğlenceli videomuz olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi her bölümüyle e, herkesin kalbinde taht kurmayı başarıyor. Sizler için muhteşem bölümler, muhteşem kareler yer alacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.